Sinan Şef hikayesinin başladığı yer işte burası, Payaslı Köyü. Burada doğdum, burada okudum. Bu dağlarda çobanlıklar yaptım. Bu köyün dağlarında ayaklarımın değmediği yer kalmadı çocukluğumda. Burayı çok seviyorum. Vatanım, köyüm derler ya, köyüm özledim derler ya. İşte benim köyüm o kadar güzel ki şu dağların hepsinde ayak izlerim var. Bostanlar ektik. Neler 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 yaptık efendim.
El küçük idi şimdi büyümüş. Aman aman yürü yürü. Yürü yürü yürü. Usul usul yürü yürü. Yürü yürü yürü. Kibar kibar yürü yürü. Yürü yürü yürü. Güzel güzel yürü yürü.